Yavruturna Mahallesi birinci sokakta yer alan, kimilerinin türbe, kimilerinin yatır olarak bildiği yer bugün belediye tarafından kaldırıldı. Türbenin yerinde olmadığını gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Burada türbe vardı.
En son ne zaman türbe vardı?
Düne kadar buradaydı.
Bugün nasıl fark ettiniz olmadığını?
Bugün geldim, ben evlenen geldim. Türbe yok. Belediye götürmüş dediler, sökmüş götürmüş dediler.
Buraya insanlar ne diye gelirdi?
Ya buraya insanlar ne diye gelirlerdi? Dua etmeye gelirlerdi. Ne bileyim ben. Burun kanamasına. Hocam. Yani şifa için gelirlerdi arkadaşım.
Kurban falan kesiliyor muydu?
Kurban işi yok.
Tavuk falan kesiliyordu. Adak adıyorlardı insanlar.
Heh, heh, öyle bir şey.
Sonra geldiniz.
Geldim yok. Böyle dümdüz olmuş burası.
Ay çok şaşırdım. Ben alışkanlık şöyle dolanıyordum, telefona bakıyordum. Görünce ay. Ya ama mezarını falan almışlardır.
Evet.
Eğer şey yaptılarsa. Yaptığım günah sayılmıyor o zaman.
Türbeydi abi bildiğim kadarıyla.
Şu anda yok.
Yok. <laughs> Demek ki yıktılar. Ben de daha yeni gördüm de.
Şu anda üstünden gördüğünüz gibi araba geçiyor.
Yani
Şaşırdınız mı? Şaşırdınız mı?
yani mecburen şaşırdık. Bayağıdır biz burada oturuyoruz on beş yirmi yıldır. İlk defa böyle bir şey oldu ya.
Eskiden buralar mezarlığıymış.
Nasıl kaldırdılar?
Tabii canım, ben de diyorum nasıl müsaade etmiş değil.
Nasıl kaldırdılar?
Vallahi otuz senedir ben kendimi bildim bileli vardı.
Kaldıramıyorlardı. Nasıl kaldırdılar? Nasıl becerdiler?
Yıkmışlar.
Şimdi bunun kaldırılmasının sebebi bizim buradan on beş metrelik yolumuz var. Meydandan, meydanın otoparkından çıkan yolumuz e, Gazi Caddesi'ni rahatlatacak bir yolumuz, güzergahımız vardı burada. Sağ olsun belediye başkanımız bize söz verdi. Muhtarım orayı açacağım dedi. Gazi Caddesi'ni Kıbrıs Caddesi'ne bağlamak için e, bu işte yatarımızın e, ortada olduğundan dolayı bir engel teşkil etti. Bunun araştırması yapıldı. Müftülüğe yazı yazıldı. Müftülük kaldırılmasını uygun gördü. Dün de ekip geldi arkadaşlar. Biz de başında olmak suretiyle sabah saat dokuz itibariyle kazı başladı. Yavaş yavaş itinalı bir şekilde. Önce kepçeyle üstünün enkazı alındı. Sonra toprak hafif kazılmaya başladı. Tekrar o sonra belli bir seviyeden sonra küreklerle içinden herhangi bir kemik çıkar, bir şey çıkar diye itinalı bir şekilde kazıldı ve sonuçta içinden hiçbir şey çıkmadı.
Garip Dede olduğunu biz duyduk. Öyle biliyoruz. Safari Dede değil, Garip Dede.
İnsanlar e, yıllarca buraya mum yakıp, tavuklar kesip, kurbanlar, adaklar vesaire, bunlar neydi muhtarım?
Vallahi onu ya bizim ibadetimiz, bizim örf adetimizde böyle bir şeyler var. Biri bir, bir ağaca, ulu bir ağaca bir çaput bağlar. Biliyorsunuz hepimiz gideriz bağlarız. Dilek tutarız. Ha yatır var mı yok mu ama bizim biliyorsun dileklerimiz. Yani bizim bu anelimiz olduğundan dolayı yani genelde bu her yerde olan şeyler.
Müftülük izin verdi, onay verdi. Türbenin yıkılmasını tespit ettiler. Biz buradaydık zaten. Tespit olayında yavaş yavaş yıkıldı. Herhangi bir şey olmaması için küreklerinden imtinalı bir şekilde tek tek işçinin ikisi de iki tanesi içeriye girdi, baktı yani kemik var mı, herhangi bir şey var mı diye. Çıkmadı.